Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomda size haritada komple görünmez nasıl olursunuz onu göstereceğim. Haritada başka oyuncular sizi hiç görmüyor arkadaşlar. Araca binseniz de uçağa binseniz de artık ne yaparsanız yapın haritada gözükmeyeceksiniz. Şimdi bu taktiğimizi yapmanız için iki tane bir ayar yapmanız gerekiyor ilk önce. Şöyle Options tuşuna basın. İlk önce karta gelin, haritada görevlerin açık olmasından emin olun. Yani açık olduğundan. Eğer görevler sizde gözükmüyorsa Facility'den dışarıya çıkıp ya da içinde Hide Options'a geliyorsunuz burada Interactions menüden ve en üstteki Jobs'ları kapatıp açabilirsiniz. Ondan sonra da Options'a tekrar basın. Online'a gelin ve buradan Options'a girin tekrar. Burada da siz de İngilizce oynuyorsanız Matchmaking yazacaktır arkadaşlar. Bunu Closed yapmanız gerekiyor. Bu ayarı da yaptıysanız artık bir de şöyle telefondan, internetten göstereyim. Facility'de olması gereken bir launch'unuz olması gerekiyor arkadaşlar. Şöyle onu hemen göstereyim. Bakın burada şu launch'un ikincisini almanızı tavsiye ederim. Çünkü birincisinde radyo yok arkadaşlar. Bu ikincisini alıyorsunuz. Ardından bir de şuradakini almanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Yani silah odası diye bir yer var. Hemen launch'un üstünde. Bir de bu launch'u satın alıyorsunuz. Şimdi buraya kadar da her şey tamamsa arkadaşlar, direktmen Facility'nin içindeki launch'unuza giriyorsunuz. Bakın burada bir radyo var. Bu radyoya geliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi burada yapmanız gerekenler gayet basit. Radyonun yanına geldikten sonra yukarıda sağ yön tuşunu görebiliyorsunuz zaten bende. Yani radyoyu kullan diye sağ yön tuşu gösteriyor. Burada yapmanız gerekenler gayet basit. Sağ yön tuşuyla beraber Options tuşuna aynı anda basıyorsunuz.
Bastıktan sonra online'a geliyorsunuz ve burada Criminal Starter Pack'e girip ardından tekrar çıkıyorsunuz. Bakın şu anda sağ aşağıda gördüğünüz ayarlar eğer açıksa tekrar yapmanız gerekiyor. Çıkıyorsunuz. Ta ki bu yöntemi yapıp da aşağıda o ayarlar gözükmeyecek şekilde tekrarlamanız gerekiyor. Tekrar bir kez daha göstereyim. Sağ yönle Options tuşuna basıyorsunuz. Online'a geliyorsunuz. Online'dan Starter Pack. Ardından çıkıyorsunuz. Bakın şu anda ayar gözükmüyor bende misal. Radyo taktiğinin olup olmadığını şöyle geriye gelip tekrar radyoya geldiğinizde bakın sol üstte radyo ayarları gözükmüyorsa, yani sağ yön tuşu olmuştur. Şu anda oldu arkadaşlar. Şimdi de buradan direktmen az önceki dediğim yere doğru gidiyoruz.
Polygraph testing has been moved to Tuesday.
Yani silah odası demiştik. Burası yatak odası oluyor. Evet, silah odamız da burası oluyor arkadaşlar. Buraya geliyorsunuz. Burada da yapmanız gerekenler, geliyorsunuz buraya televizyonun karşısına. Sağ yön tuşuna basıyorsunuz. Ardından birincisini seçiyorsunuz. Ve lobideki herhangi birini seçebilirsiniz. Ondan sonra arkadaşlar en aşağıya geliyorsunuz. Bunu bir kez onayladıktan sonra şimdi burada oyuncuyu izleme moduna geçtiyseniz üçgene basıyoruz bir kez. Bakın sağ aşağıda radyo ayarları açıldı. Şimdi yapmamız gerekenler, bir kez sağ yöne basıyorsunuz. Ardından üçgene basıp radyomuzu kapatıyoruz. Tekrar açıyorsunuz. Tekrar sağ yön kapatıyorsunuz. Açıyorsunuz sağ yön, kapatıyorsunuz, açıyorsunuz sağ yön, kapatıyorsunuz, açıyorsunuz sağ yön. Ondan sonra tekrar kapatın. Yani toplam 4-5 kez yapmış olduk bunu. Ardından bir kez yuvarlığa basıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi de burada haritanızı açıp herhangi bir göreve katıl yapıyorsunuz. Fark etmiyor. Göreve girdikten sonra burada loading yaparken bir arkadaşınıza katılmanız gerekiyor.
Katıldım. İlk uyarıyı bekliyorum. İlk uyarı geldikten sonra ikinci uyarı gelince, yani target mod diye yuvarlak yapıyorsunuz. Uyarı geliyor, onaylıyorsunuz. Ondan sonra böyle durmadan gökyüzünde uçar gibi olacaktır. Şimdi burada da yapmanız gerekenler, gene oyunu normal yapmanız için Options tuşuna basıyorsunuz. Ardından karta geliyorsunuz, haritaya ve haritada herhangi bir görevi başlat yapıyorsunuz. Misal ben şu anda şunu diyelim misal. Bunu başlatıyorsunuz ilk. Görevin içine girdikten sonra da sizle aynı free aim'de olmayan bir arkadaşınıza katıl yapacaksınız. İlk uyarıyı bekliyorum. İlk uyarı gelince tekrar o kişiye katıl yapıyorsunuz. Evet, ikinci target moduslu uyarı geliyor. Bunu yuvarlakla kapatıyorsunuz. Evet, şimdi gene normal oyuna geri döndük arkadaşlar. Şimdi de haritamızda gözükmüyoruz. Yani size haritada, kartta kimse nerede olduğunuzu göremiyor. Bir de şöyle şey var. Bakın şu anda eğer karakteriniz ölürse, öldükten sonra tekrar ışınladığında hareket edemiyor. Onu da tekrar eski haline getirebilmeniz için bakın şu anda hareket ediyorum ama karakterimiz olduğu yerde kalıyor. Dediğim gibi tekrar geri normal haline getirebilmeniz için haritadan bir göreve katıl yapıyorsunuz. Fark etmiyor. Göreve girdikten sonra herhangi bir arkadaşınıza katılmanız gerekiyor. Sizle aynı free aim'de olmayan birisine. Şimdi göreve girdik. Birine katıl yapıyorum. İlk uyarıyı bekliyoruz. İlk uyarı geldikten sonra tekrar o kişiye katıl yapıyoruz. Evet, ikinci farklı, yani target mod diye ikinci uyarı geldiğinde burada yuvarlak yapıyorsunuz. Ve oyunumuz tekrar normal düzelmiş olacaktır. Bakın gördüğünüz gibi. Bakın şu anda polisi arayalım hatta.
Polisler de sizi görmüyor.
Hello, this is 911. What emergency service do you require? Thank you. Police officers are en route to your current location.
Şimdi buraya bir polis çağırdım. Çünkü ne yaparsam yapayım yıldızlar hani olmuyor zaten. Bakın polisleri vuruyorum. Yanında olduğum halde beni görmüyorlar. Bu yöntem bayağı bir sağlam. Onun için size de tavsiye ederim. Artık yöntemimizi ister yaparsınız ister yapmazsınız, size kalmış.